Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye e, hitap eden bir program yapmıştım en son. Hoca Efendi ne yapsın ki Tayyip Erdoğan cemaate haksızlık edince Müslümanlar dur desin diye. E, iki konu kalmış. E, bir tanesi çok önemli. Yani şimdiye kadar hani Cebrail Aleyhisselam inse parti kursa mevzu vardı. E, ben bunu e, yeni gördüm. E, Hoca Efendi'nin vaazlarını dinliyordum. Bu arada Cübbeli Ahmet Hoca Efendi beraat etmiş. E, bu beraat ettikten sonra e, bir konuşuyor. E, o arada diyor ki ben diyalogculara diyor çok hücum ediyordum. Şimdi diyalogcular diye hücum edilen Fethullah Gülen Hoca Efendi malum. E, ama diyor ki Cübbeli Ahmet Hoca Efendi, yani ben şimdiye kadar hep öyle bakıyorum. Yani diyorum ki Yahudi Hristiyan'ın e, konuşursun ne var? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da konuşmuş. Papazlarla, hahamlarla konuşabilir, tartışabilir bir insan. E, yani konuşmadan bir zarar olmaz. Hatta bu Urfa'da bir şahısla bir nikah mevzu vardı. Ben onu şöyle anlamıştım. E, o şahıs Müslüman oluyor. E, Müslüman olduktan sonra da müfti de nikahını kıymış. Yani Hristiyanmış ama sonra Müslüman olmuş. Cübbeli Ahmet Hoca diyor ki ben ertesi gün diyor zamanda başka bir yazı okudum diyor. Ben o yazıyı okumadım. O sebeple onun üzerine bir yorum yapamıyorum. Yani şahıs hem Müslümanım hem Hristiyanım gibi bir şeyler söylüyormuş. Ee, şimdi bu yani Hoca Efendi'yi ne kadar bağlar? Çünkü Hoca Efendi gerçi Zaman Gazetesi'ni çok takip ediyordu deniyor. Ben ama Zaman'daki haberi de okumadım. Şimdi bilmediğim bir şey için bir şey söylemeyeyim. Ama e, Hoca Efendi yani kafeten hani toptan İslam'a girmek gerektiğini bilir. Yani ben hala Hristiyan kalacağım, biraz Hristiyan, biraz Müslüman olacağım. Bu şekilde davranan e, bir şahsa o zaman bu Yahudi alimlerinden e, ayet-i kerime o şekilde nazil oluyor ki toptan İslam'a girin. Yani öyle birazım Yahudi kaldı ya da birazım Hristiyan kaldı, birazım Müslüman oldu. Bu şekilde olmaz. E, Hoca Efendi o ayet-i kerimeyi bilir. Şimdi e, ben asıl e, ama bu arada Cübbeli Ahmet Hoca Efendi bir konuda daha böyle çok itiraz ediyor. Şimdi ben bu Hoca Efendi'nin sohbetlerini dinlerken bir şey gördüm. Ben e, doğrusu e, biraz böyle çok net de konuşmuyor ama bu konuştuğu kadarı da Hoca Efendi'nin E, yani çok net değil ama e, orada aslında net olması da gerekiyor. Şimdi o konuşmayı bir vereyim. Ona gene benim böyle çok şiddetli itiraz ettiğim bir şey olacak. Ee, yani inşallah Hoca Efendi daha sonra da yani bu böyle en net konuşmadığı şeylerden e, gene de hani böyle ufak bir bölüm konuşması var. O da bir hoş gelmedi bana ama devamını e, yani tam da aynı üslup üzere devam etse e, yani ne denir o zaman Hoca Efendi ile ben Doğu ile Batı kadar uzak olur idim aynı üslup üzere devam etse. E, ama sonra bir toparlıyor gibi ama e, şu bölümü vereyim sonra konuşalım üzerine.
Birleştirerek, inandırıcılığı o mevzuda güçlendirilerek, belki elli defa, belki yüz defa ona ve onun gibilere tebliğ etmiştir. Bir la ilahe illallah Muhammedun Resulullah deyin. Bir kimse böyle derse ve bu söze, bu ahdü peymana sadakat içinde öbür aleme yürürse cennete girer. Sahih hadis, birileri itiraz ediyor buna. O dönemde kendi namı celilini katmıyor, başka zamanda arz etmiştim. Men kâle la ilahe illallah dehalel cennet buyuruyor. Bir kimse Allah'tan başka mabudu bil hak, maksudu bil istihkak, mahmudi mutlak olmadığına inanıyorsa öldüğünde cennete gider diyor. Ama bunu söyleyen bir insan heva ve hevesine göre söyleyemez böyle bir mesele. Böyle bir vaatte bulunamaz.
Şimdi şu kısmı cümlenin yani kendi,
Demek ki bu nas onunla irtibat. Öyleyse zımnen bu Muhammedur Resulullah hakikatini, bu Allah'ın elçisi. Ondan aldığı mesaja binaen böyle diyorsa öldüğünde cennete gider diyor. Ama bunu söyleyen bir insan cennete girer durumda tebliğ ve irşadını da hal ile, temsil ile teyit ederek
şimdi şuraya dikkat ediniz. Kendi namı celilini katmadan gibi bir cümle söylemiş. Ama sonra diyor ki işte bu zımnen diyor Muhammedun Resulullah da diyor içindedir diyor. Şimdi Muhammedun Resulullah bir de daha önce de diyor bir konuşmuştum. O daha önce nerede konuştu bulamadım. Ben şimdi yani bir şimdi nasıl arayayım, nasıl bulayım ama e, yani şu kısmında bu kendi namı celilini katmadan gibi bir ibare. E, yani onun üzerine ben bir tenkidimi yapacağım. Yalnız onu şöyle söyleyeyim, söyleyeyim. E, Hoca Efendi şimdi oradan bir itiraz geldiğini de söylüyor.
Yani oradan itiraz şu kadarcık ise, yani sadece la ilahe illallah deyin cennete girin. Şimdi bu çeşit hadis var zaten, biraz sonra vereceğim onları. Ama bu yani kendi namı celilini katmadı. Şimdi iki şey olabilir. Ya Hoca Efendi sadece la ilahe illallah deyin kurtulun demiştir. E buna e, itiraz edip de ya sen niye Muhammedun Resulullah'ı demedin diyen varsa, yani o çeşit bir itiraz varsa e, o çeşit hadisler de var. Ama bu La ilahe illallah ama Muhammedun Resulullah'ı demesen de gene sadece la ilahe illallah diyerek kurtulunabilir diyorsa Hoca Efendi. Şimdi biraz sonra ayetleri okuyacağım, hadisleri okuyacağım. Ee, yani bu tam ne dedi de neye itiraz ettiler? Şimdi burada yok. O herhalde önceki bir konuşmalarında itiraz edilmiş. Ama nasıl itiraz edilmiş? Şimdi ben e, konu üzerine bir fikrimdekini söyleyeyim. E, şu Hoca Efendi'nin konuşmasını bir daha verelim. Kendi namı celilini katmadan diyor. Oraya dikkat ediniz bir daha.
Derinleştirerek, içtenleştirerek, inandırıcılığı o mevzuda güçlendirilerek, belki elli defa, belki yüz defa ona ve onun gibilere tebliğ etmiştir. Bir la ilahe illallah Muhammedur Resulullah değil. Bir kimse böyle derse ve bu söze, bu ahdü peymana sadakat içinde öbür aleme yürürse cennete girer. Sahih hadis, birileri itiraz ediyor buna. O dönemde kendi namı celilini katmıyor, başka zamanda arz etmiştim. Men kâle la ilahe illallah dehalel cennet buyuruyor. Bir kimse Allah'tan başka mabudu bil hak, maksudu bil istihkak, mahmudi mutlak olmadığına inanıyorsa öldüğünde cennete gider diyor. Ama bunu söyleyen bir insan heva ve hevesine göre söyleyemez böyle bir meseleyi. Böyle bir vaitte bulunamaz. Demek ki bu zat onunla irtibatlı. Öyleyse zımnen bu Muhammedur Resulullah hakikatini, bu Allah'ın elçisi. Ondan aldığı mesaja binaen böyle söylüyor. Kendi kendine konuş, konuşamaz.
Evet, şimdi burada e, Hoca Efendi'nin e, yani önceden ne dedi de insanlar neye itiraz etti? E, orada bir netlik yok. E, şimdi ben e, gene bir yani hüsnü zanda bulunayım. E, Hoca Efendi orada yani Peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmeden, şimdi Türkiye'deki tartışma konusu şu: Yahudi ve Hristiyanlar Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gönderildikten sonra Yani peygamber olarak geldi. Sonra onun tebliği ulaştı. Yani Resulullah Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam peygamber olarak gönderildi. Ee, ondan sonra artık Resulullah Hazreti Muhammed'e iman etmekle mükelleftir. Bu yeteri kadar tebliğ ulaştıktan sonra, yani şimdi adam Amerika'nın bir köyünde, Avustralya'nın bir köyünde işte İslam olarak sadece bir terör bir şeyler, yani bir İslam diye bir din duydu ama bunu sadece terör dini olarak duyuyor. Ama bu başka bir şeydir ama e, düzgün bir şekilde, doğru bir şekilde Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliği, Kur'an-ı Kerim, tebliğ Allah'ın artık bu tebliğ ulaştı diye Allahu Teala'nın kabul edeceği kadar e, ulaştı ise tebliğ, ama buna rağmen kişi gene de Hazreti Muhammed'e inanmıyorsa bu kişi kafirdir ve cehennemliktir. Yani o kişi yok ben hala Tevrat'a iman ettim, Yahudi olarak kaldım ya da İncil'e iman ettim, Hristiyanım, bu kadar tamam ben bu kadarla cennete giderim diyorsa bu kişi cennete gidemez. Bu kişi kafirdir ve ayet-i kerimeleri okuyacağım ben. E, yani Medine'de mesela Yahudiler vardı. E, bunları artık Hazreti Muhammed geldi Aleyhisselatü Vesselam. Tanıyorlar, biliyorlar. Yani tebliğ doğru olarak ulaşmış. Ne tebliğ ettiği de doğru olarak ulaşmış. Ama iman etmediler diyelim. Ya da Necran Hristiyanları geldi. Başka Hristiyanlar geldi. Şimdi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıdılar. Tebliğ ulaştı, hakikaten ulaştı ama hala iman etmediler. Bu kişiler kafirdir. Şimdi bununla alakalı bir ayetler okuyacağım. Ee, bu Bakara suresi ayet seksen dokuz. Buyrulur ki Bismillah ve lemme ca'ahum kitabun min indillahi. Ne zaman ki onlara bir kitap geldi Allah katından, musaddikun lima me'ahum, onlarla birlikte olan tasdik edici olarak. Yani Kur'an-ı Kerim diyor ki Tevrat'ın aslı, İncil'in aslı hak kitaptır. Ve kânû min qablu yesteftihûne alellezîne keferû. Bunlar daha önce kafirlere karşı onunla bir fetih istiyorlardı. Şimdi bu e, yani üstün gelmek istiyorlardı. Bu Medine'deki Yahudiler, Medine'dekiler müşrik daha önce. Yani İslam Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın tebliği gelmemiş. Medine'de insanlar var. Bunlar müşrik. Bunlarla Yahudiler arada çatışıyorlar. Üç kabile var Yahudi kabilesi Medine'de. Bunlar diyorlar ki bir peygamberlerin bir peygamberin gelme vakti geldi. Gölgesi düştü. Hemen geldi, gelecek. O gelince biz onunla birlik olacağız ve sizi sürüp çıkartacağız Medine'den. Size galip geleceğiz gibi bu şekilde konuşuyorlar Medine'deki müşriklere karşı. Şimdi daha sonra hatta Medine'ye gelip yerleşmiş şahıs var. Adam başka bir beldede geliyor, Medine'de yerleşiyor. Diyor ki buraya gelecek peygamber ve gelme vakti de yaklaştı.
Sonra Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de peygamber olarak vazifelendiriliyor. Sonra hicret edip Medine'ye geliyor. Hatta Küba'dayken mesela bu Hazreti Safiye'nin babası ve amcası Küba'dayken görmeye gidiyorlar. Geri dönüşü Hazreti Safiye diyor ki konuşuyorlardı. İşte biri öbürüne dedi ki ne diyorsun peygamber mi o? Dedi ki diyor evet peygamber. Hakikaten peygamber. E ne yapacaksın, iman edecek miyiz? Dedi ki diyor yok ben ona düşmanlık etmekte devam edeceğim. Niye? Çünkü peygamberlik niye İsrailoğullardan, Yahudilerden e, niye Araplara geçti diye haset sebebiyle iman etmiyorlar. Hatta o hani buraya peygamber gelecek diyen olan diyen şahsa e, Medineliler diyor ki aha siz, sen diyordun ya gelecek peygamber işte geldi iman etsene, yok diyor bu o değil. Hatta Medinelilerin İslam'ı kabul etmesinde onun da bir payı var. Yahudilerden hep işitmişler ya bir peygamber gelecek diye. Onlarda da bir beklenti olmuş. Şimdi ayet diyor ki onlar daha önce küfredenlere karşı fetih istiyorlardı onunla. Yani üstün gelmek, galebe etmek için bekliyorlardı peygamber gelsin diye. فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا. Ne zaman ki o tanıdıkları, bildikleri onlara geldi, keferu bihi, ona küfrettiler. Yani Medine'deki Yahudiler kabul etmedi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın geldiği zaman. Ne dedi? Küfrettiler. Kafir oldular. İnkar ettiler. فَلَّانَةُ اللّٰهِ عَلَى الْكَافِرِينَ. Allah'ın laneti kafirlerin üzerine olsun. Allah'ın laneti kafirlerin üzerine olsun. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tebliği ulaştı, hala yok diyor. Kabul etmiyor. Allah'ın laneti yani geldi Hazreti Muhammed'i tanıdıktan sonra artık iman etmek zorunda. İman etmeyince فَلَانَةُ اللّٰهِ عَلَى الْكَافِرِينَ diyor ayet-i kerime. Allah'ın laneti inkarcıların üzerine olsun. Yani böyle bir şey yoktur. Bir şahıs Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam geldi, ulaştı ama şu olmuş mesela Selman radıyallahu anh geliyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki ben diyor işte bu mecusi bir ailenin çocuğu. Sonra diyor Hristiyan oldum diyor. İşte bir keşişin yanına gittim. O bana dedi ki o böyle ölene doğru dedi ki filan yerde bir keşiş var onun yanına gitti diyor. Onun yanına gittim. E sonra onlar tarif ediyor. Bir peygamber gelecek, şöyle bir beldeye gelecek diye. Sonra Medine'ye geliyor Selman. Sonra e, diyor ki bu Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gelince e, bu şeyi bilir Hoca Efendi. Şeyi uzatmayayım. İşte bir ağaçtaymış. Biri köle olarak satmışlar bunu yolculuk ederken.
E, bu bir ağaçta sonra işitiyor ki bir peygamber diye bir şahıs geldi. Hatta kendi gidip de bir deniyor da mesela bir şey getiriyor, bir hurma, diyor ki bu sadakadır. Bakıyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yemedi. Biliyor ki gelen peygamber yemeyecek sadaka. Sonra hediyedir diye bir şey ver, ikram ediyor, hurma. Kendi de yiyor, başkalarına da ikram ediyor. Sonra hatta böyle peygamberlik mührünü aramak için böyle sırtına bakmaya çalışıyor. Şimdi bu Selman diyor ki Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, ben diyor o iki keşiş vardı diyor rahip. Onlar diyor hani bir de Allah'ı birliyordu, muvahhid idi. Onlar asıl İsa Aleyhisselam'ın getirdiği Hristiyanlık üzereydi. Yani o din üzereydi ki aslında o da bütün şey İslam'dır aslında. Ee, şimdi diyor ki o diyor sana ulaşsaydı sana iman edecekti onlar. Ama diyor ulaşmadılar, öldüler. Senin tebliğin onlara ulaşmadan öldüler diyor. Şimdi onların hali ne diye bu şekilde çok itiraz edince, yani bu şekilde daha doğrusu diyor ki yani ne olacak? Onlar şimdi cehenneme mi gidecek? Onlar sana iman etmedi. Onların hali ne olacak diye o zaman bir ayeti kerime geliyor ki e, yani öbür dinlerden olup da işte Allah ahiret gününe iman edenler, yani Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kendilerine ulaşmadan onun tebliği gelmesi, kendilerine